Arabayı tarla kenarına çekip arıza yapmış süsü verdiler, su pompasından kablo çalmaya çalıştılar. Fakat o anda kayıtta olan güvenlik kamerasını hesaba katmadılar. Tire'de bir tarladaki sondaj kuyusundan kablo çalmaya çalışan şüpheliler güvenlik kamerası tarafından tespit edildi. Şüpheliler olay yerinden kaçmaya çalışırken jandarma tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Olay Tire'ye bağlı Alacalı Köyü'nde meydana geldi. Yol kenarında bulunan bir tarlanın önünde duran şüpheliler geldikleri aracın kaputunu açarak arıza yapmış süsü verdiler ve çevreyi gözetlemeye başladılar. Yakınlarda kimsenin olmadığından emin olunca tarladaki su kuyusunun motoruna giden kabloyu sökerek çalmaya çalıştılar. Fakat o esnada kayıtta olan güvenlik kamerasını fark etmediler. Bir süre kabloyu sökmek için çabalayan iki şüpheli çevrede hareketlilik fark edince su kuyusunun üstünü örtüp tarladan uzaklaştılar. Olayı fark eden köylüler durumu jandarmaya bildirdi. Tire Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla derhal harekete geçen jandarma iki şüphelinin içinde olduğu aracı Mahmutlar Köyü'nde yakaladı. Aracı bırakarak yaya olarak kaçmaya çalışan şüpheliler kısa bir kovalamacının ardından yakayı ele verdiler. Jandarma tarafından gözaltına alınan şüpheliler Tire İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürülerek haklarında işlem başlatıldı.